on dört Kasım Cuma gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Efendim bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi sizlere aktaracağız. Kentin nabzını tuttuğumuz birinci sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlk Ses'in manşetindeyiz. Aysel'in Uzun'un özel haberi bizleri karşılıyor. Sermaye korunuyor, çocuklar ölüyor. MESEM öğrencisi Alperen Uygun'un asansör boşluğuna düşerek yaşamını yitirmesi üzerine açıkla, açıklamalarda bulunan Velider İzmir Şube Başkanı Necati Kalafat, birilerinin çıkarı uğruna çocuklar ölüyor, anne babaların canı yanıyor diye konuştu. Haberin detayları sayfa ikide efendim. Günün ilk görüntüsü İzmir'den Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından sağlanan hibeler, İzmir'deki süt işleme tesislerinin hijyen koşulları ve üretim altyapılarını güçlendiriyor. İzleyelim.
Sütün soğuk zincir bozulmadan üreticiden sıcak olarak elde edilen sütün işleme tesislerine insan sağlığı ve hijyenini önemseyerek taşınması çok önemli. Biz T K D K olarak bu kapsamda hem süt toplama merkezlerine hibe ver, desteği verdiğimiz gibi aynı zamanda süt üreten tarımsal işletmelere, süt ineği, süt koyunu, süt mandası üreten işletmelere destek verdiğimiz gibi bunların bugün burada gördüğümüz gibi süt işleme tesislerine de destek veriyoruz. İzmir'de dört tane süt işleme tesisiyle hibe sözleşmesi imzaladık. Bu gerçekten T K D K'nın İzmir'in A B standartlarına erişmesi ve İzmir'in toplanan sütün insan sağlığına uygun bir şekilde son tüketiciye ulaşması, aynı zamanda İzmir'deki işletmelere A B standartlarına erişmesi için gerçekten değerli bir destek oldu. Biz İzmir'de yaklaşık iki yüz elli yedi milyon T L'lik proje desteği verdik. Bunun yüz elli bir nokta dört milyonu aşağı yukarı hibe desteği olacak şekilde. Burada gördüğümüz Ulus Süt tesisimize de yaklaşık yirmi sekiz milyon T L'lik bir proje desteği verdik ve bunun on dört buçuk milyon T L'si yaklaşık yine hibe desteği ve bu hibe desteğiyle aracından tutun laboratuvarına ve dilimleme makinesine kadar burada az sonra göreceğimiz makine Gerçekten dilimleme teknolojisinde de bölgede eşi benzeri bulunmayan bir makine. Bu sayede işletmelerimiz hem A B standartlarına erişmiş oluyor hem de İzmir'in gerçekten ihtiyaç duyduğu devlet desteklerini, A B desteklerini kurumumuz T K D K aracılığıyla, bu arada parantez içinde belirtmek isterim, T K D K kurumumuz Türkiye'de Avrupa Birliği'nden akredite olmuş tek kamu kurumudur. Bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Efendim Yeni Bakış gazetesindeyiz. Otizmli çocukları kaynaştıramadık. Okullarda kaynaştırma eğitimine alınan otizmli çocukların öğretmenlerin yanı sıra akranlarından da şiddet gördükleri ve bu nedenle okuldan ayrılmak zorunda kaldıkları iddia edildi. Dilek Çakır Durak'ın özel haberinin detaylarına bakalım. Efendim konuya ilişkin Kedi Otizm Derneği Başkanı Serap Dikmen bir görüş bildiriyor. Sayın Dikmen, görevini yapmayan öğretmenler ve idareciler nedeniyle çocukların kaynaştırma sınıflarındaki süreçlerinin sıkıntılı ilerlediğini söyledi. Haberin detayları sayfa on birde. Efendim Nevşehir'deyiz. Avanos ilçesinde bin sekiz yüz doksanda inşa edilen Tarihi Kayıkçı Konağı, kadın çini ustalarının nadide eserler ürettiği birer sanat galerisine dönüştü. İzleyelim.
Burası Kayıkçı Konağı. Buranın sahipleri, daha doğrusu dedeleri sarayda kayıkçı olduğu için İstanbul'da. Avanos'a döndüğünde de böyle bir konak yapmış ve Kayıkçı Konağı adını vermiş. Yaklaşık sekiz senedir de biz burada kendi sanatımızı böyle güzel bir ortamda yapmaktan büyük keyif duyuyoruz. Çizim, boya, sırlama ve fırınlamasını tamamen kendimiz yapıyoruz. Tamamen el yapımı, şablon kullanmıyoruz. Ben kendi adıma daha çok Hitit desenler çalışıyorum. Hani bölgemize has yaklaşık bir dört bin yıl önce Hititler burada yaşadıkları için oradan esinlenerek orijinal desenlerini daha çok panolarda işlemeye çalışıyorum. Bu da ayrı bir keyif veriyor. Hani geçmişi geleceğe taşımak gibi.
Belediyemiz kurs açmıştı. Orada başladım, öğrendim. Güray Müze'de geliştirdim. Son buradayım ve çok mutluyum, huzurluyum <laughs> çok şükür. Benim çocukluğumu hatırlatıyor. Annemin çocukluğu bu mahallede geçmiş. Onu hatırlıyorum.
Efendim dokuz Eylül gazetesinin manşetindeyiz. Sağlık sistemine neşter gerekiyor. Hastaların randevuya ulaşamadığı, çalışanın karşılık göremediği sağlık sistemindeki şikayetler her geçen gün artıyor. Yaşananları sağlıkta dönüşüm uygulamasına bağlayan İzmir Tabip Odası Başkanı Doktor Yüce Ayhan, yeni ve modern bir sistemin kaçınılmaz olduğunu savunuyor. Aşıdaki sıkıntının Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün önemini net şekilde ortaya koyduğunu söyleyen Doktor Ayhan, kadınlara H P V ve sıfır iki yaş arası çocuklara R S V aşılarının da ücretsiz uygulanmasını talep etti. Haberin detayları sayfa dokuzda. Efendim Ankara'ya götürüyoruz sizleri. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, Milli Savunma Bakanlığı'na ait askeri kargo uçağının düşmesine ilişkin açıklamada bulundu. Görüntümüz sizlerle.
Maalesef basın toplantımıza acı bir olayla başlıyoruz. Üç gün önce Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan askeri kargo uçağı ne yazık ki bildiğiniz üzere Gürcistan'da düştü. Türkiye'yi derinden üzen bu korkunç kazada hayatını kaybeden askerlere Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Ayrıca bu elim kazanın nedenlerinin en kısa sürede tüm boyutlarıyla araştırılıp ortaya çıkarılmasını ve bunun kamuoyuyla paylaşılmasını talep ediyoruz. Tabii Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na dönelim. Biliyorum bunu da merak ediyorsunuz. Bununla bağlamak istiyorum basın toplantımızı. Şimdi bu hafta yapılması öngörülen toplantı yaşanan elim uçak kazası nedeniyle ertelendi. Can kayıpları nedeniyle ertelendi. Tekrar hayatını kaybeden askerlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine, sevenlerine, sevdiklerine, yakınlarına, tüm Türkiye'ye başsağlığı ve sabır dileklerimizi iletiyoruz. Komisyon önümüzdeki hafta toplanıyor sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Beklentimiz komisyon İmralı'ya gidecek mi sorusunun artık sürece hız ve güç kazandıracak bir şekilde olumlu yanıt bulması ve ilk toplantıda Öcalan'la görüşme kararının alınması.
Ticaret gazetesine bakalım. Su azalıyor, İzmir kuruyor. Seren Karaşahin'in haberi. İzmir'de barajlardaki su oranları gün geçtikçe düşerken yağış mevsiminin gelmesi dört gözle bekleniyor. Kış mevsimiyle beraber yağışlara kavuşacak olan şehirlerde yeraltı sularının kullanımının oldukça yüksek olduğu ifade ediliyor.
İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Uluslararası Su Kaynakları Bölüm Başkanı Profesör Doktor Alper Baba yaptığı açıklamada yerüstü ve yeraltı su kaynakları bakımından ciddi risk altında olduğunu söyledi. Yağış yetersizliği nedeniyle barajlardaki su oranlarının düştüğünü ifade eden Profesör Doktor Baba, şehir genelinde içme ve kullanma suyunun yaklaşık yüzde doksan beşinin yeraltı suyu kaynaklarından karşılandığını dile getirdi. Haberin detayları Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesinde. Efendim, İzmir'in Karabağlar ilçesindeyiz. sekiz yıl önce vefat eden park halindeki otomobil İzmir'in Karabağlar ilçesinde sahibi sekiz yıl önce vefat eden park halindeki otomobil sarmaşıklarla kaplandı. İzliyoruz.
Yaklaşık üç yıldır ben bu sokakta yaşıyorum. üç yıl önce geldiğimde bu sarmaşıklar daha kısaydı tabii. Lastikleri de biraz daha şişikti ama bugün ayın yirmi, on üçü mü oldu? on üç on bir iki bin yirmi beş son hali bu. Büyük ihtimalle taksi çıkması kaderini bekliyor.
Üstünü şey bağlamış. Çalışıp çalışmadığını da bilmiyoruz. Kimin olduğunu da bilmiyorum ama böyle duruyor. Dün yapıldı yol. Yeni yaptılar. Oraya ya arabaya çekemediler ya da oraya herhalde yapmak istemediler. Burada öyle birkaç tane daha araba vardı. Onlar herhalde satıldı. Gitti onlar. Onlar eski, çok, çok eski modeller onlar.
Efendim Yeni Gün gazetesinin manşetindeyiz. Konak iskelesi hasarlı çıktı. iki bin yirmi depreminin ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca yapılan incelemeye göre Konak Vapur İskelesi'nin orta hasarlı olduğu ortaya çıktı. Güçlendirme çalışması yapılmadığı takdirde iskele ağır hasarlı vasfına geçecek ve yıkılması gerekecek. AK Parti İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Grup Başkanı Vekili Yıldız, Ulaştırma Bakanlığı'na ait iskeleler için bakanlıkla birlikte herhangi bir çalışma yapılıp yapılmadığını sorarken, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Altan İnanç tutanak olup olmadığını araştırıyoruz dedi. Haberin detayları sayfa dokuzda. Efendim Antalya'dayız. altmış yaş üstündekilere dijital dünyaya katılımlarını sağlamak amacıyla akıllı telefon kullanımı eğitimi veriliyor. İzliyoruz.
İçin mükemmel bir alan. Size bir video izletmiştim, hatırlıyor musunuz? Dolandırıcı, hacker. Dedi ki ben e,
Benim rehberimde yok ama bir başkası, bir benim tanımadığım birinin rehberinde ben varım. Onunki geliyor.
kayıtlı olsun atar. Tam buraya kadar normal. Bu şekilde kaydettim. Var öyle yurt dışından arkadaşlarım var.
Katılım talep çok fazla. Sınıflarımız oldukça kalabalık. Çok fazla verim alıyorlar bu dersten.
Eşimle beraber geliyoruz ve eve gidince de Gazi Hoca'nın konuşmalarından aldığımız örnekleri uygulamaya çalışıyoruz. Büyük de faydasını görüyoruz. Hatta çocuklarımızla bazı ufak tefek diyaloglarımız, diyaloglarımız oluyor. Onların hayretlerini de kazanıyoruz. Çünkü biz çoğunlukla çocuklarımızdan alıyoruz şeyleri, bilgileri. Bizim yaşımız dolayısıyla bazı şeyleri sınırlı kazanıyoruz. Ama çocuklar yardım ederek sağ olsunlar bize katkıda bulunuyor. Ama şimdi hocanın sayesinde mesafeyi biraz daha kısalttık. Daha iyi geliyor, daha rahat temaslar oluyor.
Hepimize günaydın. O ne ya? Yani kapattım grubu.
Ege Telgraf gazetesinin manşetindeyiz. on altı milyonun on altı bin sancısı. Kara kışın ağır şartlarına direnen milyonlarca emekli maaş zammı artışından öte seçim sandığını istiyor. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz diyor. İzmir Kent Konseyi Emekli ve Emek ve Emekli Çalışma Grubu Başkanı Selami Ercan demiş ki, ekonomi büyüyor diyorlar ama bu büyümeden bir dilim bile düşmüyor emeklinin sofrasına. Çünkü büyüyen sofralar değil fiyatlar, artan refah değil endişe. Bir ülkede emekli unutulmuşsa o ülke geleceğini unutmuştur. Bu ülkenin öğretmenleriyiz, işçileriyiz, memurlarıyız.
Ömrümüzü verdik, şimdi insanca yaşamak istiyoruz. Bir maaş değil, saygı ve teşekkür istiyoruz. Unutulmak istemiyoruz çünkü unutulan emekli aslında unutulmuş bir geçmiş demektir diye konuştu. Haberin detayları sayfa beşte efendim. Evet, Nihat Akın haberinin hemen ardından sizleri İstanbul'a götürüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in bir takım önemli açıklamaları mevcut. Hep birlikte dinleyelim efendim.
Ekrem Başkan iki yüz otuz dokuz gündür hapiste tutuluyor. Şimdi karşınıza bir iddianameyle nihayet çıktılar. İddianameyi ikiye ayıralım. İki sözüm de doğrudur. Şimdi ikisinden de bahsedeceğim. İddianamede bilinmedik bir şey yok, bilmediğimiz bir şey yok ama bildiğimiz bir şey de yok. İddianamede sadece tanık beyanı yok, kanıt var diyordu. Kanıtlanmış bir kör kuruş yok. Bir delikli para yok. Kanıtladığı varsa etkin pişmanlıktan iftira atanların sıkıştıkları noktada söyledikleri var kendilerine dair, Ekrem Başkanımıza dair, namuslu belediye bürokratlarımıza dair, İstanbul'a hizmet eden bu kıymetli kadrolara dair bir kör kuruş, ne ispat ne kanıt, hiçbir şey yok. Dün akşam nota bakmadan konuşurken dilim sürçmüş, meşe diyeceğime çınar demişim.
Efendim dokuzda dokuz isimli yerel gazetenin haber başlıklarındayız. Üç büyük şehirden ortak eğitim. İzmir, Antalya ve Eskişehir Büyükşehir Belediyeleri işbirliğiyle düzenlenen Belediye Nasıl Çalışır oturumunda gençler, belediye bütçesi ve stratejik planları okuma becerisi kazandı. Eğitimle gönüllü gençlerin yerel yönetim uygulamalarına hak temelli ve katılımcı yaklaşımla katkı sağlaması hedefleniyor. Gençler bu kapasite gelişimi sayesinde belediyelerin gençliğe dair vaatlerini sahada izleyecek, raporlayacak ve savunuculuk yapacak. Ortaya çıkacak sonuçlar iki bin yirmi altı yılına kadar tamamlanması hedeflenen üç ilin yerel gençlik politikalarının hazırlanmasına doğrudan zemin hazırlayacak. Haberin detayları sayfa altıda. Efendim günün son görüntüsü Ankara'dan geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman ile ortak basın açıklaması düzenledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını dinleyelim.
Kıymetli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı ile aramızdaki işbirliğinin daha da hızlanması için yapılabilecekleri de ele aldık. Kıbrıs Türk'ünün refahını artırmak, gündelik hayatını kolaylaştırmak ve on yıllardır maruz kaldığı tecritten en az ölçüde etkilenmesini sağlamak üzere hayata geçirdiğimiz projeleri değerlendirdik. Gelecekte aynı kararlılık ve anlayışla yardımcım Cevdet Yılmaz Bey'in koordinasyonunda bu gayretlerimiz sürecektir. Keza Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası toplumda layıkıyla temsil edilebilmesi, sesini ve uğradığı haksızlıkları dünyaya duyurabilmesi için siyasi ve diplomatik gayretlerimiz eşgüdüm halinde devam edecektir. Anavatan ve garantör olarak dün olduğu gibi bugün ve yarın da Kıbrıs Türk halkını haklı mücadelesinde asla yalnız bırakmayacağız. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Erhürman'a nazik ziyaretleri için huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanının kırk ikinci yıl dönümünü bir kere daha içtenlikle tebrik ediyorum. Vatan için toprağa düşen tüm şehitlerimizi, fedakar gazilerimizi ve Kıbrıs davasının önderleri merhum Doktor Fazıl Küçük ve kurucu Cumhurbaşkanı merhum Rauf Denktaş'ı şükranla yad ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın önceki gün Gürcistan'da düşen askeri kargo uçağımızda şehit olan yirmi kahraman askerimiz için Kıbrıs Türk'ü adına yayımladığı taziye mesajı için de teşekkürlerimi kendilerine iletiyorum. Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizi muhabbetle selamlıyor.
Efendim bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, haberle ve umutla kalın.